Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla yine sizinle birlikteyiz ve bugün gelecek kaygısı hakkında sizinle sohbet etmek istiyoruz. Aslında bu konuyla ilgili söylenecek çok şey var. Fakat güncel olarak yaşadığımız en büyük kaygının aslında ekonomik ihtiyaçlarımızı karşılamak, karşılayamamak, acaba karşılayabilir miyim düşüncesi ve bunun etrafında dönen sorularla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Sokağa çıktığınızda herkes farklı bir şey söyler ama ortak nokta şudur ki biz yarından umutlu değiliz. Geleceğe baktığımız zaman karanlık görüyoruz ve ne olacak, nasıl yaşayacağız, nasıl hayatımızı sürdüreceğiz, acaba daha iyiye mi gidecek, daha kötüye mi gidecek, büyük olasılıkla daha kötüye gidecek, nasıl bu durumdan çıkacağız diye insanların sorularıyla karşılaşırız. Büyük olasılıkla siz de benzer düşüncelere sahipsiniz. Peki bütün bu resmin içinde Tanrı ne düşünüyor ve Tanrı nasıl bakıyor? Biz kutsal kitaba baktığımız zaman özellikle 1. Timoteos 6. bölüm 6 ve 10 arasındaki ayetlere baktığımız zaman şunları görürüz. Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. Çünkü dünyaya ne bir şey getirdik ne de ondan bir şey götürebiliriz. Yiyeceğimiz, giyeceğimiz varsa bununla yetiniriz. Zengin olmak isteyenler ayartılıp tuzağa düşerler. İnsanı çöküşe ve yıkıma götüren birçok saçma ve zararlı arzulara kapılırlar. Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir. Kimileri zengin olma hevesiyle imandan saptılar ve kendi kendilerine çok acı çektirdiler diye yazıyor. Biz bu metinle ilgili birçok şey söyleyebiliriz. Hakkımızı almadığımızı, hak ettiğimizi göremediğimizi, bazen insanların hak etmediklerini aldıklarını birçok şeyi görebiliriz. Ama biz biliyoruz ki biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Tanrı yağmurunu, bereketini bütün insanların üzerine yağdırır. Hiç ayırmadan. Tanrı bütün insanları seviyor. Bütün insanları bereketlemek istiyor. Bütün insanların hayatını kendi bereketleriyle doldurmak istiyor.
Dolayısıyla evet, bizim Tanrı'ya güvenmemiz ve Tanrı'ya bırakmamız gerçekten çok önemli. Burada okuduğumuz ayetlere baktığımızda ilk fark ettiğimiz şey yetinmek. Tabii ki buradaki yetinmek demek kendimizi uyuşturmak, daha iyisini elde etmek için çalışmamak ya da daha çok insanlarla paylaşabileceğimiz kaynağımız olsun diye düşünmemek, bunu istememek anlamına gelmiyor. Ama şu anlama geliyor. Eğer bizde bir zenginlik, daha fazla edinme hırsı, daha çoğunu elde etme düşüncesi ve yoğun bir heves olduğunda aslında biz bunlara sahip olabiliyoruz ama gerçek mutluluğu kaçırıyoruz. Çünkü Tanrı'nın söylediği şey çok nettir. Eldekiyle yetinmek her zaman için daha iyidir. Ki günümüzdeki birçok akademisyen, birçok uzman, insanın sahip olduklarıyla mutlu olmasının çok daha büyük bir tatmin duygusu yarattığını açık bir şekilde ortaya koyarlar. Biz de evet, tabii ki çalışalım. Tabii ki daha etkili, daha verimli işler üretebilmek için elimizden geleni yapalım. Ama hep daha fazlasını elde etmek, hep daha çoğunu, daha iyisini, daha hazırlıklısını bulmak için çabalamak yerine biraz kendimize bakıp, biraz sakinleşip ve sahip olduklarımız için şükreden, minnettar bir tavırla hareket etmemiz çok daha güzel olur. Ve tabii ki okuduğumuz ayetlerde her kötülüğün bir kökü de para sevgisidir sözü bence çok önemli. Çünkü insanlar zengin olmak için, daha doğrusu kestirmeden, kısa yoldan ve her yolu mübah görerek zengin olmak için, varlıklı olmak için çabaladıklarında evet, o zaman bazen etik değerlerden uzaklaşabiliyorlar. Dolayısıyla lütfen dürüst bir şekilde çalışın. Elinizden geldiği kadar çaba sarf edin. Çünkü Tanrı sözünde çalışmayan yemesin diyor. Tanrı tembellikten hoşlanmıyor. Ama Tanrı elimizdeki her şeyi de çoğaltacak, onu büyütecek, bereketleyecek, daha bereketli bir hale getirecek, daha iyi bir hale getirecek, daha çok işe yarayacak ve sahip olduğumuzla daha iyisini, daha uygun şekilde elde edebileceğimiz bir noktaya getirecek yetkinliğe sahiptir. Ama biz Tanrı'ya bakalım ve daha çok zengin olmak, daha çok şeye sahip olmak düşüncesiyle Her türlü yanlış yola girmek yerine biz Tanrı'ya bakalım. Sahip olduklarımızla yetinelim, mutlu olalım, şükranla dolu olalım. Daha mutlu olacağız. Eminim ki hepimizin birçok konuda gelecek kaygısı var. İşle ilgili, evlilikle ilgili, çalışmayla ilgili, para kazanmayla ilgili, parayı kullanmayla ilgili, çocuklarla ilgili birçok şeyle ilgili bizim çok kaygımız var. Ama Tanrı sözünde diyor ki kaygılanmayın. Her türlü isteğinizi, duygularınızı, beklentilerinizi imanla şükrederek Tanrı'nın önüne getirin ve Tanrı'dan dileyin. O size bunları verecektir. Evet, Tanrı bize verecek çünkü Tanrı gökte uçan kuşlara bile bakıyor. Bize elbette bakacak. Sadece ona bakalım ve ondan bekleyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kaygılarınızı, gelecekle ilgili korkularınızı, tedirginliklerinizi bizimle paylaşın. Sizin için dua etmek istiyoruz. Esen kalın.